<laughs> Oh, Daltonlar da buradaymış demek. E dördüncünüz nerede bakayım sizin ha? <laughs> hmm. Hmm. Kürşat. Seninle bir zamanlar ne güzel anlaşırdık, öyle değil mi? Seni ne çok sevmiştim bir zamanlar. Seninle el ele verip dünyaları yerinden oynatacaktık değil mi? <laughs> Ama ne oldu? Birdenbire ne olduğunu hatırladın. Nereden geldiğini hatırladın. Yani bir hiç olduğunu hatırladın. Ah Rıza. <laughs> Sana söyleyecek bir kelime bulmakta doğrusu güçlük çekiyorum. Çünkü seni gebertmekle şu sigara izmaritinin üzerine basmak arasında hiçbir fark yok bence. Aa Yusuf, en çok senin için üzülüyorum biliyor musun? Canım benim. <laughs> Ne uzadın ne de kısaldın bugüne kadar. Hep yerinde kaldın. Ama benim için her şeyi yaptın. Ama biliyorsun, kurunun yanında yaş da yanıyor bazen, öyle değil mi? <laughs> Çocuklar, bunları yeni inşaatımızın harcında kullanacağız. Artık gerekeni yaparsınız. Şimdi biz kamyonlarımıza binip buradan trilyonlarımızla ayrılıyoruz. Sizler burada kalacaksınız ve sizlere başka bir yer ayarlayacağız.
Abo. Gülsüm'e bak be. Ana. Ya Erkan ya Erkan çabuk gel ya. Burada kaldık kuş kafesinde gibi ya.
Yeni yerinizde en az buradaki
Abo.
Sus be, bizi de avlayacaklar şimdi kuş gibi.
kadar rahat edeceksiniz.
Sen sus be. Senin başının altından çıkıyor zaten bunlar.
Size bunun garantisini veriyorum. Hiçbir derdiniz olmayacak. Yeme içme probleminiz de olmayacak.
Ana.
<laughs> Yani sözün kısası hayatta
Erkan gel. Gel.
Gelin gelin.
olmayacaksınız.
Bana bak, bütün sevkiyat tamam mı?
Tamam ağam.
Bundan sonra
Ha iyi bari. Bana bak lan, kamyonun anahtarlarını da aldım.
Helal sana abi helal.
Beni koruyun. Kapat. Hadi kamyona, kamyona, kamyona.
Yürü! Bulun bana onları! Bulun! Sen öldün Erkan! Sümüklü Erkan! Sen öldün! Yakalayın şunları!
Arabalara!
Yakalayın size!
Çabuk arabalara, arabalara!
Hadi yürüyün sersemler sizi!
Başardık oğlum, başardık. Bastık kışlarına tekmeyi.
Eyvallah Erkan ya, eyvallah ya.
Bana bak. Oğlum şu bana bak, ne diyeceğim. Bunlar bizim peşimize niye düşmüyorlar?
Sen anahtarları alırken İbo'yla ben de arabalarını kurcaladık biraz. <laughs>
Aferin lan Yaşar. Senden daha olur ha.
Nasıl biliyorum ama? Nasıl biliyorum başımızın belaya gireceğini? Ebe köylü kızı, ebe köylü kızı.
Baba yine ne yaptı kızcağız ya?
Ne bileyim abi, dil alışkanlığı işte.
Tamam kesin. Başak hemen boşaltır salonu. Hemen.
Baş üstüne şef.
Panik istemiyorum. Panik istemiyorum.
Hadi Gel yardım et.
Memoli.
Senin burada ne işin var? Ben sana içeride kalacaksın demedim mi? Demedim mi?
Ya yok ya yok.
Bak Git hemen Belgin ablanın yanında kal. İçeride patlamaya hazır bir bomba var ve ne zaman patlayacağını bilmiyoruz. Bu gece seninle uğraşamayacağım, özür dilerim, başka bir zaman.
Ya Belgin ablaya ne oldu be?
Git içeride kal Belgin ablanın yanında o kadar.
Bak Zeynep, Memoli doğru söylüyor. Hatta al Belgin Hanım'ı buradan arabayla uzaklaşın hemen. Tamam mı?
ben de aynı şeyi söylüyorum zaten. Belgin abla kaçtı.
Kaçtı,
Kaçtı, mı?
He kaçtı. Garson bir tanesi gül vermiş ona. O da Sinan Sinan diyor, onu bulmaya gitti.
Gül mü?
Ebe Belgin abla, ebe Belgin abla.
Bak bu laf da güzel oldu biliyor musun?
Tamam ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun şef?
Siz burada kalın, bombayı nasıl bulacağız onu düşünün. Ben gideceğim Belgin Hanım'ı bulacağım. Belki kadının başı beladadır.
Ama şef.
Sus!
Baş üstüne şef.
Ben de geliyorum komiserim.
Sen gel buraya, hiçbir yere gitmiyorsun. Niye gülüyorsun sen?
Belgin ablanın sobayı yaktı. <laughs> Sinirim bozuldu.
Ailecek severek izliyoruz hanımefendi sizi. Hayranınızız.
Ne? Ne söylüyor bu be?
Nasıl beceriyorsunuz hanımefendi bunları yapmayı acaba?
Neyi?
Böyle belanın kokusunu bulmayı. Ya belanın kokusunu buluyorsun ya da bela senin kokunu buluyor.
Koku mu? Ne diyor bu be?
Evet hanımefendi. Hatta siz önden gidin, koklaya koklaya bombanın nerede olduğunu da bulursunuz.
Köpek miyim ben? Terbiyesiz ya.
Baba, Zeynep ne dedi duydun mu?
Ne dedim ben?
Bulduk oğlum bombayı bulduk. Aferin. Aferin Zeynep sana be, aferin.
Ne dedim ben ya?
Benden de aferin be köylü kızı.
Ne dedim ben ya?
Hadi gel çabuk ya? Çabuk bir telsiz bulmamız lazım, çabuk.
Ya ben ne dedim ya? Ben ne dedim ya? Ya bekleyin.
Sinan! Sinan! Neden kaçıyorsun? Neden? Neden konuşmuyorsun benimle?
Belgin Hanım. Belgin Hanım iyi misiniz?
İyiyim Kemal Bey, iyiyim. yirmi yıldır hiç bu kadar iyi olmamıştım aslında.
Hepimiz çok merak ettik sizi. Bir an önce burayı terk etmeniz gerekiyor. Acele edin lütfen Belgin Hanım. Belgin Hanım bu, bu, bu ceket nedir?
Çok sevdiğim birinin ceketi Kemal Bey. Çok sevdiğim birinin ceketi.
Belgin Hanım.
Ne bombası?
Ne? Bomba mı? Hemen çıkalım bari.
Bomba ihbarı olduğunu söylüyorlar. Çıkalım bakalım.
Evet, bomba Dışarı çıkmanız lazım.
Beni takip edin lütfen. Buyurun. Buyurun efendim.
Buyurun. Acele etsek iyi olacak. Buyurun.
Sakin olun lütfen. Panik yok. Sakin olun. Lütfen yavaş yavaş. Panik yapmayın, yavaş yavaş. Lütfen efendim. Buyurun efendim, çıkın.
Panik yok. Panik yok.
Yavaş.
Tamam, sakin olun. Polis köpeği Badi şimdi bombanın yerini bulacak. Sakin olun.
Memoli sen neredesin ya? Ay, ne kadar tatlısın sen.
Ya Badi, Badi'yi aldım.
Onu ben biliyor musun?
Bütün salonu boşalttınız mı?
Evet, hepsi çıktılar.
Ya personel?
Bütün davetlileri arka kapıdan çıkarttık. Yalnız ilginç bir şey var.
Ne?
Bazı müzisyenler herkesten önce çıkmış. Yani biz daha önce bomba bilgisini vermeden.
Çok güzel. Demek ki bombanın nerede olabileceğine dair bir fikrimiz var artık. Hadi bir an evvel gidelim Cem. Sen nereye geliyorsun?
Yanımdan ayrılma dedim bana.
Hayır, bu çok tehlikeli. Sen Başaklarla birlikte kalacaksın.
Bombayı siz mi durduracaksınız?
E izin verirsen eğer Zeynep.
Ya patlarsa?
Patlarsa patlar, ne yapalım?
Aman dur o zaman, dur gel.
Ya sağ ol Zeynep.
Patlar, patlar.
Bayağı moral oldu.
Hadi, ne kadar vaktimiz olduğunu bilmiyoruz, hadi.
Hay Allah, yürü. Ya patlarsa? Hadi.
Abi ne kadar kaldı?
Altı dakika sonra boom.
Ya abi biraz daha uzağa gitsek. Ne bileyim, bomba buraya kadar gelmesin. Cam taş filan.
Bu işin bütün zevki bu oğlum. Güzel bir tablo yaptın mı geçip karşısına seyredeceksin. Kendi işine hayran olacaksın.
Yürü. Hadi hadi oğlum, bul şu bombayı, sana kolum kadar kemik alacağım, hadi.
Ben de sana istediğin kız ayarlayacağım. Kan işte kan iş, lesi de lesi.
Leşi değil oğlum, o koli, o koli.
Neyse lan işte, istediğin kızı ayarlayacağım, tamam mı?
Hadi oğlum hadi hadi. Sen var ya acayip sapıksın ha. Android gibi bir şeysin sen.
Baba olaya konsantre olsana ya.
Burada bir şey yok.
Hadi oğlum hadi.
Buraya.
Belgin abla nerede ya? Yapma Zeynep. Bak geliyorlar işte.
Belgin abla! Ya neredesin ya? İçeride bomba var.
Şey, ne oldu?
Tamam, şöyle gelin, şöyle gelin, şöyle gelin.
Zeynep'ciğim. Zeynep'ciğim.
Tamam.
Sinan yaşıyor. O yaşıyor.
Ne oldu şey? Tamam Tamam.
İnan bana.
Bilmiyorum Başak.
İnan bana.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.